Püskül'ün hikayesi. Ezgi Hanım örgü örmeyi çok seviyordu. Oğlu için bir atkı ve şapka ördü. Kalan ipleri atmaya kıyamadı. Oğlu Ali için bir sürpriz yapmak istedi. Kalan iplerle el kuklası örmeye karar verdi. Örgüsünü kısa sürede tamamladı. Kuklaya göz, burun ve saç yaptı. Artık oğlunun rengarenk yeni oyun arkadaşı hazırdı. Ali kuklayı görünce çok sevindi. Adını Püskül koydu. Püskül'ün Püskül'ün yanından hiç ayrılmadı. Onun en yakın arkadaşı oldu. Paylaşılan bilyeler. Çiğdem ve arkadaşları bilye oynuyordu. Özlem bilyelerini evde unutmuştu. Arkadaşlarını izliyordu. Çiğdem arkadaşına bizimle oynamasını Özlem diye seslendi.
Özlem biraz utandı. Bilyelerini evde unuttuğunu söyledi. Çiğdem gülümsedi. Bilyelerimizi paylaşırız. Biz arkadaşız dedi. Özlem şaşırmıştı. Sizinle paylaşacak bilyelerim yok ki. Siz ne yapacaksınız diye sordu. Çiğdem Özlem'in elinden tuttu. Sen de bizimle eğlenceni, eğlenceni paylaşırsın dedi.